Rüzgarlı Tepe altmış birinci Bölüm Fragman Analiz. Zeynep Halil'i götürmelerinden dolayı üzgündür ve ağlayacaktır. Gülhan da olanlardan sonra bayılacaktır. Teyzesi Aslanlı ailesinin onlara hep zarar verdiğini söyleyecektir. Arkadaşına Cihan'ın da onu suçladığını söyleyecektir. Zeynep acil Halil ile konuşması gerektiğini ablasına anlatacaktır. Zeynep Halil'e keşke oraya hiç gitmeseydin diyerek sitem edecektir ve bir kere olsun haklı olduğuna ihtimal verse Zeynep ise Halil yapmamıştır değil mi diyerek ona güvenmektedir. Arkadaşı ise o nasıl bir soru diye karşı çıkacaktır. Tabii ki de yapmamıştır diyecektir. Hakim ise yeterli delil toplanana kadar Halil'i cinayet şüphelisi olarak gözaltına alacaktır. Zeynep ise Halil'e sen yapmadın değil mi diyecektir.